Uzun zamandır beklediğiniz haber geldi. yüz yirmi beşlik motosikletleri artık B ehliyetle kullanılabilecek. Tabii ki de bunun belli başlı kuralları var. Hemen size onlardan bahsedeyim. on Şubat iki bin yirmi dört Cumartesi günü resmi gazetede yayınlanan yönetmeliğe göre B sınıfı sürücü belgesiyle deneyim bakımından en az iki yıllık B sınıfı geçerli sürücü belgesine sahip olma şartı var. Yani en az iki yıl geçerli kullandığınız B sınıfı ehliyetinizin olması gerekiyor. Sürücü adayları ve sürücülerde aranacak şartlar sağlık şartları ile muayenelerine dair yönetmelikte iki tekerli araçlar kullanacakları için aranan sağlık şartlarını taşımak. Yani gerekli sağlık şartları var. Bunları taşımanız gerekiyor. Motosiklet ehliyeti alanlar bilir. A iki ya da A ehliyet. İşte göz testi, kulak, denge testlerinize falan bakıyorlar. Bunun dışında iki yıllık B ehliyetine sahipsiniz. Ben yüz yirmi beşlik motosiklet sürmek istiyorum, ne yapmam lazım diye düşündüğünüzde cevap Milli Eğitim Bakanlığı'nda direksiyon eğitimi dersinin tamamlanarak uygulama sınavında başarılı olunması ve buna dair Milli Eğitim Bakanlığı'nca düzenlenen A bir sınıf sertifikanın sürücü belgesi sistem kayıtlarına işlenmesi halinde. Bir de burada önemli bir madde var. Her türlü ticari faaliyette kullanılan motosikletler hariç olmak üzere diyor. Ülkemiz sınırları içerisinde A bir sınıfı sürücü belgesi ile kullanılabilen motosikletlerde sürülebilir diyor. Ee, bu duruma ilişkin olarak atıyorum bu sertifikayı aldınız, gittiniz eğitime falan. Sistem kayıtlarına kod ekleniyor. Yani artık bildiğiniz gibi ehliyetler çipli. Direkt kodu okutup sizin bilgilerinizi oradan e, emniyet teşkilatı çekebiliyor. Bu kod da sürücü belgesinin çipine işlenecek büyük ihtimalle. Ayrıca sürücü belgesine kod yazılmıyor. Ama istemeniz halinde sertifikalarınız sürücü belgenize işletilebiliyor. Büyük ihtimalle bunu da yine Milli Eğitim Bakanlığı yapacak. Yani istemeniz halinde bu sertifikayı da e, sürücü belgenize işletebiliyorsunuz. Acaba A bir olarak mı işleyecek yoksa farklı bir kod mu çıkacak, onu da bilmiyoruz. Önümüzdeki dönemde göreceğiz. Ayrıca şöyle bir durum da var. Diyor ki sistem kayıtlarında bu koda sahip olan bir kişinin bu fıkrada sayılan şartlardan herhangi birini kaybetmesi durumunda sürücü belgesinin geçici veya daimi olarak geri alınması halinde başka bir işleme gerek kalmaksızın bu yetkisi trafik kolluğu veya sürücü belgesi vermeye yetkili birimlerce iptal edilir. Yani aranılan şartları kaybetmemeniz gerekiyor. Aranılan şartlar ne? Deneyim bakımından en az iki yıllık B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak. Yani bu şartı kaybetmeyeceksiniz. Bir de sağlık şartı var. O şartı kaybetmediğiniz sürece herhangi bir sorun yaşamazsınız. Bu yönetmelik yayımı tarihinde yürürlüğe girer dediğine göre on Şubat iki bin yirmi dört Cumartesi itibariyle arkadaşlar bu yönetmelik yürürlüğe girmiş oluyor. E, resmi gazetede yayınlandı. Hayırlı olsun diyoruz. Bazı çekincelerimiz var bu konuda. Eğitim olması gerektiğini ben düşünüyordum. Eğitim şartı getirilmesi, direksiyon eğitimi dersinin tamamlandıktan sonra bu uygulamanın yapılmasını ben çok beğendim. Ben bu şekilde olmasını istiyordum zaten. Piyasada çok fazla motosiklet görmeye başlıyoruz. Ben buna seviniyorum ama bilgisiz bir şekilde, eğitimsiz bir şekilde motosikletin üstüne çıkmak da maharet değil. Eğitim almaya da önem göstermemiz gerekiyor. Yoksa çok fazla kazalarla karşılaşırız. Motosiklet kazası da Affetmez arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, dikkatli sürün, hep sürün diyerek videoma burada son veriyorum.